Aa. Kim daha iyi çizerse onu alır.
Ellersiz ve sadece ağzını kullanarak.
Genişlet onu. Evet.
Hadi, şimdi senin zamanın.
Hadi gidelim. Tamam.
Eller kullanmadan ağzına bir şeyi almak çok zor. Nasıl yapacağım? Bekle, ne? Sen nasıl yapıyorsun? Of, hadi ama.
Ah, ah tamam, ben de yapayım.
Çikolata şelalesini almak istediğim için en iyisini denemem gerekiyor.
Ah, neden senin çizimin benimkinden daha iyi?
Benimkinden. Hiç de o kadar iyi değil.
Tamam. Ah, ne yapacağımı biliyorum. Bu sefer daha da iyi olacak. Artık çizebiliyorum.
Ne? Bunu nasıl yaptı? Hadi ama. Ben öyle katlayamam. Ah! Çok komikti.
Of, gülmeyi kes.
Ah, ne yapmalıyım? Tamam, çizmeye devam edeceğim. Bekle. Emma'nın çok güzel bir çizimi var ve benim o kadar fazla kesin bir şeyim yok. Emma'nın çizimini mahvedebilirim.
Ha, hayır. Çizimim.
Anlıyorum.
Mahvoldu. Hepsi Stella yüzünden. Bana mı gülüyor? Ally, sana da hapşırayım mı? Ne? Hayır, çok komik. Yüzüm. Gülmek için. Ne yaptın?
Ne yapıyoruz anlamıyorum.
Resmim mahvoldu.
Ve şimdi seninle ilgileneceğim.
Kalk. Hadi gidelim.
Süre doldu. Kızlar, işlerinizi görme zamanı. Tamam, peki Ellie ne yaptı? Evet, bu uymuyor ve yüzüne ne oldu?
Ah, hayır. Ah, hayır.
Tamam, çabucak boyayı sil ve şimdi Emma, yani bu bir dehşet. Onun hafızası da uymuyor. Daha çok çaba harca. Stella güzel bir rüya görecek mi?
Çizim mi? Çiziminiz beklediğimiz kadar mükemmel değil ama...
Kesinlikle diğerlerinden daha iyi. Zaferi Stella'ya veriyorum. Çikolata çeşmesinden lezzetli çikolatanın tadını çıkarırsın umarım.
Teşekkürler. Vay.
Bir deneyeyim. Oh evet. En iyisiyim ve en iyi ödülü aldım. Stella çok lezzetli yiyor. Ne yapacağımı biliyorum. Oh, senin daha büyük bir pipetin var. Çok iyi. Evet, haklısın.
O kadar lezzetli. Ah, ne? Ah, hayır. Tüm çikolatamı mı içtin? Ama o benim gelinime ait. Bu adil değil.
Şimdi ise harika bir şey çizeceksin. Sadece sevimli bir köpeğe bak. İşte Betty. Ama onu çizmeyeceksin. Betty sana bir şey getirdi. İşte Betty'den bir hediye. Onu çizmen gerekiyor. Kim işi daha iyi yaparsa hediyesini alacak. Şimdi başlayabilirsin. Ah, bir ödül kazanmak istemiyorum ama bir şeyler çizmem lazım. Yoksa öğretmen ailemi arayabilir. Hiçbir şey yapmazsam bir resim çizerim ama kötü çizerim. Of! Nasıl en kötü çizebilirler? Biliyorum, böyle bir ödül istemem. Doğru, ayak kokumu kullanacağım. Of! Hop! Hop! Pardon.
Ve ayaklarımla çizeceğim. En kötü kısmı bu.
Tamam. Belki dirseklerimle çizerim.
Evet.
Evet, bu kesinlikle berbat olacak. Tamam, başka bir renk kullanayım. Ah, hayır. Hadi ama. Vay, çizimin felaket. Ah, kızlar. Süre doldu. Çizimlerinizi gösterin.
Hadi gidelim.
Ah, özür dilerim. Evet, bu pek iyi değil. Ya seninki? Şuna bak, bu mükemmel.
Kapa çeneni. Havalı.
Hey, merhaba, Ellie.
Aa, ne? O ne? Bekle, işte benim.
Merhaba. İğrenç. Bu korkunç. Kuralları değiştirmeye hazırım. Hediye bu korkunç resme gidiyor. Buyur Ali.
Bezelye mi? Asla. Hayır, o değil. Ah, neden yapmalıyım ki? Gerçekten denemem mi gerekiyor? Zaten kim yer ki onu?
Bekle. Bu Nutella. Vay kızlar, bu çok lezzetli.
Gerçekten beğendim.
Seni bile duyamıyorum.
Ne?
Bir sürü deneyim. Çok lezzetli.
Aman tanrım. Gerçekten kakamı yiyor. Hayır. Teşekkürler.
Peki, senin seçimin? Bu tüylü kediyi nasıl buluyorsun? Adı Johnny. O çok sevimli ve kesinlikle onu kendin için isteyeceksin. Sonra özel bir görevin olacak. Kağıda değil, yüzüne çizeceksin. En iyi kediyi çizen kazanır.
Gidesin. Evet.
Ah, tamam. Beyaz ve siyah kullanmama izin ver. Önce siyah, burnu boya. Sonra, evet, bıyıkları boyayacağım. Harika. Tamam, kaşlarımın üzerine de biraz. Oh, doğru. Ben de burnu boyamaya başlayayım. Aynen öyle. Birkaç bıyık da.
Kızlar mı? Hadi amatörler. Ben profesyonel olacağım. Ve elimden gelenin en iyisini çizeceğim.
Şimdi yapabilirim.
O beyaz.
Oh, evet, bu çok komik. O kazanmayacak. Ne? Neredeyse bitirdim. Şuna bak. Ne yapıyorsun? Ne? Bak. Oh, onun mükemmel bir yüzü var. Onu mahvetmemiz lazım. Aa, evet, biraz su yardımcı olur. Hey Eli, ne yapıyorsun? Hayır. Çizimim. Evet. Neden bunu yaptın? Ah, hayır. Evet, bu çok komik. Tamam, çizimimi henüz bitirmedim. Ve bu sefer ben kazanamayacağım çünkü Emma kazanan olacak. Ne yapacağımı biliyorum. Hey, Emma, sana söylemeliyim, makyajım pek iyi değil. Ben de çaresizim.
Ayna. Anlıyor musun?
Yardım etmemi ister misin? İşte böyle. Mükemmel. Teşekkür ederim. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Harika. Evet. Vay kızlar, süre doldu. Çizimlerinizi gösterin. Yardım et.
Hadi gidelim.
Üzerinde mahvettiler.
Vay! Hayır, bu korkunç baba da. Neden palyaço gibi yapıldın? Oo, ne? Palyaço mu?
Hayır, yapamam.
Ne yaptım ben? Bu kolaydı. Peki, sonra Johnny gidiyor. Hala mı?
Aa, Stella.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Ah, bu tatlı şeye bak. O çok sevimli.
Seni seviyorum.
Ah, galiba alerjim var.
Çok sıcak.
Ah, çok tatlısın. Vay.
Stella, bir şey yanlış gidiyor.
Sen, vay be.
Ah, soslarımız var mı? Evet kızlar, bu balığı ödül olarak alacaksınız. Iy, bunu istemiyoruz. Soslarla çizim yapmanız lazım. Açın ve parmaklarınızla çizin.
Lezzetli. Tamam. Süreniz başlıyor.
Ah, peki. Bir de şununla deneyeyim.
Sarı.
Nedir?
Ha. Tamam, başka bir paket açıldı. Başka bir tane daha.
Harika. Ne yaptın Stella? Hey, paketlerini bana fırlatmayı bırak.
Tamam, başlayayım. İlk olarak ketçabı açalım. Ah, evet. Tamam. Şimdi taslakla başlayacağız. Harika. Şimdi bazı detaylar. Oh, ne çizeceğimi biliyorum.
Evet.
Hemen hadi sarı parçasını koyalım.
Öyle mi? Nerede?
Ve başka bir taslak. Mükemmel. Şimdi
Bekle. Ne? Daha fazla yok. Köri. Peki, bir tane daha açacağım. Tamam. Şimdi aynı şekilde bazı detayları boyamam gerekiyor.
Hadi gidelim.
Tamam. Neredeyse bitirdim. Şimdi rengi doldurmak için ketçap lazım. Mükemmel.
Bu çok sevimli.
Neredeyse bitirdim. Ne? Onun çizimine bak. Bir şey bulmam gerekiyor. Ah, işte bu. Tüm beş parmağımla çizeceğim. Daha hızlı olacak. Ah, çok lezzetliler. Bir tane denemelisin.
Çok iyi.
Ah, evet. Çok lezzetliler. Ve çok açtım. Biraz daha deneyeyim. Ah, evet.
Selam Amelia.
Ah, ne yapıyorsun Stella?
Selam Amelia. Naber? Ah! Ne? Çok lezzetlisin.
Tamam.
Ah, hayır. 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 Düşme. Ah, çizimim. Hayır. Mahvoldu. Lezzetli.
Hadi gidelim.
Kızlar, süreniz doldu. Hadi çizimlerinizi görelim. Ah, hayır. Hiçbir şey yapmadım. Sadece bütün sosları yedim.
Oo, Emma'nın güzel bir çizimi var. Ona ihtiyacım var. Mola için bir fikrim var.
İyi bir ana ihtiyacım var. Üzgünüm. Üzgünüm. Evet, gördüğüm en iyi çizim değil.
Bozulmuş.
Tamam, şimdi sadece pedlere ulaşmam gerekiyor ve işte gidiyoruz.
Bu sensin. Hayır, hayır değil. Hayır, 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 hayır. Şimdi buraya gel.
Peki, Stella, ya sen? Vay, harika çizimler. Süper. Ya Emma? Resim nerede? Emma? Boş bir sayfam var. O zaman ödül Emma'ya gidiyor. Çünkü o hiç resim yapmamış. Ne? Aa, işte böyle. Bana tuzak kuruldu. Bu adil değil. Kokmuş balığı yemek istemiyorum. Aa,
Korkunç.
bana mı gülüyordun? Ah, bir fikrim var. Sadece kızartmam lazım.
Bir ay mı?
Hadi çalış. Ocak. Ah, ne yapıyorsun? Güvenli değil. Hadi ama. Ah, üzgünüm. Bu güvenli değildi. Ama bu komikti. Gerçekten bu balığı kızartmam gerekiyor. Belki daha iyi olur.
Tamam, sanırım bitirdim.
Harika.
Tamam. Şimdi kesinlikle balık yiyebilirim. Deneyelim.
Hadi gidelim.
Lezzetli kokuyor.
Oo, ne kadar iyi. O kadar da kötü değil kızlar.
Tanrım. Kate'in devasa bir Pringles duvarı var ama Em'in sadece bir Pringles cipsi var. Emma, yine en şanslı sensin. Yakında dene. Oo, aklıma bir fikir geldi. Cips o kadar küçük ki sadece büyüteçle alabilirim. Şimdi yakınlaştıralım. Vay, bir büyüteç altında cips devasa görünüyor. Ama gerçekte her şey o kadar da harika değil. Çok lezzetli.
Sputnik, sıra sende şimdi.
Oo evet, kesinlikle. Şimdi değerlendirelim. Açamadığım bir paketim var. Tamam. Kavanozu açmanın harika bir yolunu buldum. Bir testere bana yardımcı olacak. Şimdi paketi keseceğiz. Hazır mısınız? Kızlar, son zamanlarda öğrendiğim bir numarayı göstereceğim. Kavanozu fırlat ve tüm cipsleri ağzımızla yakala.
İşte böyle. Yaptım. Oo, nefis.
Ah, of tamamen unuttum.
Pislik.
Tipik Nick. Şimdi benim sıram. Tam 100 kat Pringles cipsim var. Onları çok seviyorum.
Bye.
Hadi deneyelim. Başka bir paketi tatmak istiyorum. Ah canım acıyor. Vay be. Ah hadi orijinalleri deneyelim. Lezzetli. Kızlar iyiyim. Biraz başım dönüyor. Ah uzanacağım. Pekala bunu da denemek istiyorum. Çok iyi. En iyi rüyamdaymışım gibi. 100 kat cipsi tek başıma yiyemem. Harika. Emma kendine dikkat et. Tahminlere göre Pringle paketlerinden yağmur yağıyor. Kate uçan Pringles paketlerinden tamamen etkilenmeden onu durdurmalıyız. Nick, nasılsın? Pek iyi değil. Tamam. Ah, ne? Oh, evet. Ona bir ders verdim. Ver bana bir 5 like. Ne yaptınız çocuklar? Aman tanrım. Ama pizzalar var. Kim bir katman pizza alır ki? Ah tamam, bu sefer en az sen şanslısın. Nick'in 10 kat, Emma'nın ise 100 kat pizza var. Evet, büyük ikramiyeyi vurdu. Ah hadi. Çocuklar, pizzayı yakında deneyelim. Kate ile başlayalım. O, denemek için sabırsızlanıyor. Hadi ya, sevineceğim sadece. Tadını değerlendirelim ama nasıl yiyebilirim? Ah doğru. Nick, bıçağını ödünç alabilir miyim? Hayatta olmaz. Nick bugün kötü kalkmış. Kate, bir fikrin var mı?
Tabii ki. Ben yuvarlayabilirim.
Pizzayı rulo yap. Sonra pizzayı tamamen yiyebilirim. Bir bakalım. Ne kadar lezzetli ve peynir ne kadar güzel uzuyor. Yani or al give me istiyorum.
İyi. Süper. Daha fazla.
Lezzetli mi? Daha önce pizza böyle yenildiğini hiç görmemiştim. Vay, Kate koca bir pizzayı tek başına yemiş bile.
Şimdi Nick'in 10 kat pizza yeme sırası.
Kim geri geldi? Onları kandırdı mı?
Kendi yönteminiz var mı? Evet. Çatal ve bıçakla yiyeceğim. Kendime bir parça keseceğim. Ah, hayır. Bu berbat. Çok uzun. Biraz düşünmem gerekiyor. Ah, dur. Doğru ya. Hala en sevdiğim elektrikli testere bende. Şimdi tüm pizza katmanlarını küçük parçalara keseceğiz. Sonra her şeyi kolayca yiyebilirim. Vay, işe yarıyor ve işe yaradı. Şimdi büyük bir çok katmanlı parçayı alıp deniyoruz.
Ne kadar lezzetli. Ah, bayılıyorum. Gerçekten duramıyorum. Tamamını yemem lazım.
Vay, çok şaşırdık. Bu kadar pizzayı nasıl sığdırabiliyorsun Nick? 10 pizza yedi. Genellikle bir grup insan bu kadar yer ama bizim Nick'in acımasız bir iştahı var. Dakikalar içinde Nick 10 kat pizza yedi. İnanılmaz. Şimdi sıra Emma'da. O 100 tane var. Gerçek dışı. Bıçak kullanmak gereksiz sanırım. Ben böyle ısırmayı tercih ederim. Ne kadar lezzetli. Oh, acele etmeyeceğim ve hepsini yiyeceğim. Yanlardan deneyelim. Ne kadar güzel. Sos, hamurun dokusu. Ve ben bitirdim. Karnıma bak, çok doyuyum.
Hey!
Doğru, karın çok büyük.
Değiştir.
Bu sefer bir krep aldın. Çocukların kaç krep aldığını tahmin edelim. Nick şimdi bir krep ile ana kaybeden. Bana nasıl gülersin? Ben bir aristokratım, önemli bir insanım.
3 tane alacağım.
Bir krepten fazlasını yiyemem. Yalnızca sen bir sürü krep yiyebilirsin. Başka ne var? Hadi bakalım. Oh, akçaağaç şurubu. Onu seviyorum. Pancake'in üzerine biraz dökmeliyim. Evet, bu yeterince fazla. Şimdi bir çatal ve bir bıçak alıyorum. İşte bunlar. Aletleri kullanarak küçük bir parça kesin. Ve şimdi deneyeceğim. İnanılmaz lezzetli. Her şeyi yemek istiyorum. Çok memnunum. Bu kadar lezzetli. Ah, bayılıyorum. Keşke sadece bir pancake olmasaydı. Of, ve ben bitirdim. Endişelenme. Ah, şimdi benim sıram. Ah, 10 tane pankekimi denemek istiyorum. Tam bir yığın var. Onları yemenin ne kadar ilginç olacağını düşünmem gerek. Bir fikrim var. Pankeklere akçaağaç şurubuyla bir gülen surat çizeceğim şöyle. Ve ben bir tane daha.
Ve bir gülümseme.
Vay, bu harika.
Tabii ki. Şimdi krep denemem gerekiyor. Ne kadar lezzetli. Krep ve akçaağaç şurubu. Daha iyi ne olabilir ki? Bütün yağını bir kere de yemek istiyorum. Oo, hadi yapalım. Vah.
Çok iyi.
Bayıldım her parçasına. Şimdi sıra sende.
Ah, tamam.
Haydi Kate. Hepsini yemen lazım. O benimle paylaşabilir. Ama paylaşmak istemezse bir fikrim var. Akçaağaç şurubunu acı sosla değiştir. O mümkün olduğunca fazla akçaağaç şurubu dökmem gerekiyor. Bayılıyorum. Krepim en lezzetli olacak. Hemen denemek istiyorum.
Ah, hazır mısın? Ah, şu akışa bak.
Oo, çok iyi. Şimdi haydi yiyelim. Ne kadar lezzetli. Ah, çok iyi. Ah, hayır, ağzım yanıyor. Arkadaşlar, beni kurtarın.
Hellgate mi? Aa, hayır.
Kesinlikle seni serinletiyor. Yaşasın, Nick Kate'e yardım etti. Şimdi çok daha iyi hissediyor ama yine de her şeyin kimin yüzünden olduğunu hatırlayacak. Vay canına, Mr. Beast'ten çikolatalar. Evet, Nick çok şanssızdı. Sadece bir çikolata aldı. Yakında deneyelim Nick.
Böyle bir çikolata barını henüz denemedim.
Evet, bunun tadının nasıl olduğunu merak ediyorum. Oo, lezzetli görünüyor. Kızlar, bana gülmeyi bırakın. Benim de sizinle aynı çikolata barım var. Ha, ben sadece bir taneye sahibim. Tamam, yemeye başlayalım. Ve bu çikolata süt kadar iyi. Oo, beğendim. Ne yazık ki. Ah, hayır, parmağımı ısırdım. Ups. Nate çikolatayı yerken o kadar kaptırdı ki parmağını yanlışlıkla ısırdı. Şimdi sıra Kate'de. Onun tam 10 tane çikolatası var. Hayatında hiç aynı anda 10 tane çikolata yememişti. Şimdi Kate'in görevini nasıl halledeceğini görelim. Tamam, ne buldun Kate? Başlamak için paketi çıkaralım. Süper! Şimdi yemeye başlayabilirim. Süper lezzetli olacak. Aa evet, Nick haklıymış. Çikolatalar lezzetli. O kadar çok çikolatam var ki çikolatalı sandviç yapıp hepsini yiyebilirim. Bunu yapacağım. Hadi tüm çikolataları üst üste koyup yiyelim.
Çok lezzetli.
Evet, bayılıyorum. Aynı anda bu kadar çok çikolata doğum günümde bile izin verilmez. Bu hayatımın en iyi günü. Son 5 tane kaldı.
Aman tanrım.
Çok iyi. Emma, şimdi sıra sende.
Vay, hepimiz Cake'in 10 çikolatayı nasıl hallettiğine şaşırdık. Ama küçük Emma 100 kat çikolatayı nasıl halledecek? Görelim. Çok fazla var. Hepsi çok farklı. Çikolatayı seviyorum. Bu yüzden bu bir görev değil, her şeyin ödülü. Hatta bir yıllık çikolata stoğunu dakikalar içinde tüketebilirim. Çikolata şelalesi cihazıma ve elbette bir ısıtıcıya ihtiyacım olacak. Ah, hadi ama çocuklar korkmayın. Sadece çikolatayı hedef alıyorum. Tamam. Çikolata şelalesi çalışıyor. Yaşasın. Harika. Şimdi tüm çikolatayı içebilirim. Hey, bir fikrim var.
Çaktırmadan çikolatalı içecek içiyor.
Emma buldu. Oh, evet.
Bir pipetin olduğunda yapmak kolay.
Ah, bu gerçeküstü bir fikir. Oh, sıvı çikolata daha da lezzetli. Ne lezzetli bir yemek. Bu çok iyi. Bayıldım. Bekle ne? Çikolatam nerede? Beyler ne yaptınız? Bu adil değil ya.
İyi arkadaş değiliz.
Şimdi sakızım var. Çok lezzetli. Ne bu Nick?
Neden boş bir tabağım var?
Garip. Böyle olmamalıydı. Biraz bekleyelim. Kızlar sakızınızı çiğnemeye başlayabilirsiniz. Emma ile başlayalım. Onun sadece bir sakızı var. Kate'in ne kadar sakızı var? Vay, onda 10 tane sakız var. Fena değil. Emma çabuk çiğne. İlk sen olacaksın. Tamam güzel. Bir parça elma dene. Of Emma çok yavaşsın. Ryan? Sakız çok lezzetli. Kate şimdi sen.
Hadi gidelim. Gerçekten mi?
Gerçekten mi? Yaşasın. Memnuniyetle. Tamam. 10 çiğneme alırım.
Bu sakızlarla dev bir balon şişirebilirim. Haydi.
Hadi deneyelim.
Tüm sakızları bir kere de ye. Aynen öyle. İyi çiğne.
Şimdi lezzetli.
Bir yuvarlak top. Ne büyük bir delikanlı.
Şimdi top uzaklara süzülebilir.
Neden? Güle güle. Ah. Nick, bir şey?
Anlamadım.
Belki bir şey söylemen gerek. Yüz sakızın nerede? Vay! Aniden tabağın üzerinde 100 sakız belirdi. Harika.
Şimdi açık ve pürüzsüz.
Her şeyi yiyebilirsin. Tüm sakızları çıkar. Tüm paket gereksiz. Tamam, bu çok daha iyi. Öylece hepsini sök. Şimdi açıkça sakız çiğnemekle dikkatim dağılacak. Ah evet.
Beğenmedi yukarı. Yemek yiyor. Aç.
Aa, hayat boyu mu?
Ne? Vay canına, aman tanrım, balon çok büyük. Sandalyelerinizden düşeceksiniz, gerçek dışı. Vay Nick, nereye gidiyorsun? Emma, Kate, Nick bu dev çiğneme topuyla uzaya uçmak üzere. Bekle ne? Kate, görüyor musun?
Tamam peki.
Kızlar ne oluyor? Bilmiyorum.
Ah hayır. Bir dakika bekle. Görebiliyorum. Ah hayır. Üzerimize doğru uçuyor ve düşüyor.
Kızlar düştüm. Ve